Ya evde söz verdiğimiz gibi asla abur cubur almıyoruz, tamam mı? Hep sağlıklı beslenme.
Evet.
Gamze sen de lütfen beni dizginle, tamam mı? Diyet yapacağım.
Tamam canım, aynen. Çocukları da kontrol ederim, almasınlar.
Tamam, söz mü?
Bu sefer kararlıyız. Kesinlikle almayalım.
Hadi bakalım. Ay Ruffles ketçaplı en sevdiğim. Niye açıyoruz oğlum? Eymen niye açtırdın bana bunu?
Ama çok güzel.
Eymen. Oğlum yakalanacağız ya. O kadar söz verdik. Hmm, dayanamıyorum ki ama çok lezzetli. Hızlıca bitirelim de Gamze teyzenlere yakalanmayalım. Hmm. Eymen ya. Baksana yakalanacak mıyız ama durduramıyorum ki kendime.
Canım. Ne yapıyorsunuz?
Ya Eymen paketi açtı.
Yaşasın.
Ha.
Yani elime değdi, yoksa ağzıma atmayacaktım böyle.
Bayağı da bitmiş.
Bak şimdi sizin altındaki ne?
Yani siz de bize diyenlere bak.
Çikolata var.
Siz çikolata mı yediniz?
E siz de cips yemişsiniz.
Aman.